Evet sevgili dostlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videomda 3 Ağustos Cumartesi günü sizleri neler bekliyor? Onun niyetine bir kahve falı kapattım ve bugün ilk kez olarak tarot destekli kahve falı bakımı gerçekleştireceğim. Bu arada günaydın, umarım harika bir gün geçirirsiniz. Dedikten sonra haydi falınıza başlayalım. Bildiğiniz gibi kahve falı ve tarot size tam anlamıyla geleceği göstermez. Gelecek bildiğiniz üzere değişkendir. Yani kimsenin geleceği yazılmadı. Gelecek şu anda alacağınız kararlara, şu anda aklınıza gelen fikirlere bağlı olarak değişkenlik gösterir. Bakalım gelecekte sizi sayısız olasılıklardan kaç tanesi bekliyor ya da kaç tanesi fincanınıza yansımış. Şöyle size de göstereyim. Evet, burada el sanatlarıyla ilgili iş yapan izleyicilerimiz varsa ya da bu alanda iş yapmayı düşünen, gizli saklı kalmış yeteneğini henüz keşfetmiş olan izleyicilerim varsa, burada çok güzel bir portre ya da bir sanat eseri duruyor. Sanki burada izleyicilerimden bazıları hayattaki amaçlarını, ruhlarını dindiren, tatmin eden amaçlarını bulmuş gibi görünüyorlar ya da bulacaklar. Yani burada kararsız kalmış ve nihayetinde çeşitli bağımlı değişkenlere bağlı olarak kararını özgür ve hür iradesiyle verdikten sonra çeşitli kombinasyonların, çeşitli olasılıkların bir araya gelmesiyle kendini bir anda resim yaparken, resim çizerken ya da sanatın diğer dallarıyla ilgilenirken bulabilirler. Yani adına hayat denen bu yolculukta hayatınıza sadece tek bir doğrultuda, tek bir yolda devam etme kararı alacaksınız. Yani bu sizin de hayrınıza olacak. Çünkü oldukça, yani en azından sizin için oldukça kutsal, ruhunuzu tatmin eden, sizin manevi ve mental ihtiyaçlarınıza cevap veren bir meşgaleyle vakit harcayacağınızı, vakit geçireceğinizi söylüyor aslında telvelerim.
Yani burada part-time bir işte çalışıyorsam bırakacağım. Ya da 9-5 çalıştığım bir iş varsa bırakıyorum. Küçük bir dükkanım var, bırakıyorum. Ya da bir firmada, bir şirkette çalışıyorum. İster küçük ister büyük olsun. Bırakıyorum, köye yerleşiyorum. Bırakıyorum, sanatla ilgileniyorum. Kendimi tamamıyla bu işe adadım enerjisi hakim. Hani burada aslında kişinin alması gereken mesaj şu. Bu bir çeşit kader gibi görünüyor. Hani ön seziniz, iç sesiniz, yaşadıklarınız aslında tüm bu süreçte doğal olarak sizi bu yola yöneltiyor. Yani bu yolculukta bir şeyleri keşfetmişe benziyorsunuz. Hani sanat dedim ama size uyan şekilde almanızı istiyorum. Burada gerçekten dingin, hayattaki bilgeliğe, arzuladığı hayat tarzına ya da arzuladığı finansal konuma, finansal rahatlığa ulaşmış, erişmiş bir kişi var. Yani ister ebeveyn, ister büyük anne, büyük baba, dede, büyük dede olun. Burada bir eğitim süreci var. Yani kendinizden yaşça küçük birisini, belki torununuz, belki çocuğunuz, belki öz evladınız, belki yeğeniniz. Hani bu sizin için de aslında faydalı olacak. Geçmişi yad ediyorsunuz. Burada eğlence sektöründe çalışan izleyicilerim varsa, ufak çaplı böyle kasaba, deniz kenarı gibi bir yerde yaşayan izleyicilerim varsa, burada sizi dans ederken görüyorum. Hani yaz dansı gibi görünüyor. Eğlenceden dolayı, hani mutluluktan dolayı. Ve burada hani yerel bir takım insan toplulukları var. Sanki bir eğlenceye katılıyorsunuz, bir kutlamaya, bir festivale. Ya da şöyle düşünelim. Bir grup insanı eğlendiriyor olabilirsiniz. Eğlence sektöründe çalışıyor olabilirsiniz. Burada etrafınızda da dans eden bir sürü insan figürü var. Hepsi de birbirine gülümsüyor. Aynı anda eş zamanlı olarak dans ediyor.
Ve insanın kendisini en iyi ifade etme şekillerinden birisi olan sanatı, yani müzik, yani dansı icra ediyorlar. Buradaki bu sosyal etkinlik her neyse, ister sosyal anlamda çalıştığınız sektör olsun, ister kutlama ya da festival olsun, tamamıyla siz anı yaşayacaksınız ve yüzünüzde mutluluktan güller açacak. Şurada aile hayatınıza gelecek olursam, sanki S harfli birisiyle böyle zorlu, zorlayıcı bir takım tartışmalar, bir takım böyle karşılıklı yanlış kelime kullanımından kaynaklanan anlaşmazlıklardan ötürü ufak çaplı bir meydan savaşı yaşayabilirsiniz. Hani kılıçlar çekilmiş, savaş meydanına gelmişsiniz. Burada biraz aldığım enerji negatif ve sanki bir saklanan bir sırla alakalı. Yani sır tutmak belki güzel olabilir ama gerçeklerin gün yüzüne çıkmak gibi bir kötü huyu var. Ve burada bu kişiyle sanki orta yolu bulmak için hani bir denge arıyorsunuz. Hani nasıl taviz verebiliriz karşılıklı, nasıl enerjimiz uyuşabilir ya da bu kadar tartışmadan, kötü sözden sonra nasıl tekrar eskisi gibi olabiliriz diyerek bir analiz sürecinden geçtikten sonra bunları göz önünde bulundurarak karşıdaki kişiyle tekrar arayı düzeltme girişimleriniz olabilir. İki kişinin de kafasında gerçekten alevler çıkıyor. Hani izleyen eğer size uyduğu şekilde alın bu arada izleyicilerim. Sanki burada bir adaletsizliği de dile getiriyorsunuz aslında. Bu öğrendiğiniz sırdan kaynaklanan, size zarar veren her neyse, sadakatsizlik olabilir. Hani yıkılan güvenin inşa edilmesi size zor geliyor olabilir. Adına her ne derseniz deyin, burada zorlu bir durum var. Ve karşıdaki kişiyle tekrar pazarlık yapıyorsunuz. Tekrar orta yolu bulmaya girişiyorsunuz. Ve bu kişi hani romantik partneriniz gibi görünmüyor. Aile yakınlarından, ebeveynlerinizden, kardeşlerinizden, hatta çocuklarınızdan birisi olabilir. Evet, bakalım tabak altınız bugün sizi neler beklediğini söyleyecek. Şöyle size de göstereyim.
Evet, burada birazcık aşk hayatınıza da değinmek istiyorum, dürüst olmak gerekirse. Çünkü burada bir kaçış var. Yani bir konuşmayı erteleme, bir kavgayı erteleme, karşılıklı bir diyalogdan kaçış. Yani burada bir yol ayrımı da aslında var. Yani bunu çözmek istiyor muyum yoksa kaçmak mı istiyorum ya da ertelemek mi istiyorum? Eğer yeterince yaşanmışlığı ve tecrübesi olan izleyicilerim varsa kaçmak diye bir şey olmadığını bilirler aslında. Burada size verebileceğim tavsiye, kaçmayın, gerçeklerle yüzleşin. Ne kadar canımı acıtsa da, canımı yaksa da, beni üzse de, ağlatsa da, sinirlendirse de gerçeklerden kaçmayın. Çünkü er ya da geç, ne kadar kaçarsanız kaçın o sizi bulur. Ya da gittiğiniz yere zaten sizinle birlikte gelir. Kafanızın içinde kendinizi yiyip bitirmektense, kendinize üzerek zarar vermektense ya da enerjinizi, vaktinizi onu düşünerek harcamaktansa burada telvelerim diyor ki o kişiyle yüzleş, onu daha fazla bekletme. Hem kendi hayrın için hem karşıdaki kişinin hayrı için. Burada aldığım enerji aslında kova, terazi ve ikizler enerjisi. Ve diyor ki partnerinle iletişim kur. Yani aynı doğrultuda düşünmeyebilirsiniz. Hayat görüşleriniz farklı olabilir. Yaşanan her neyse. Ama burada biraz farklı bir enerji var. Yani daha doğrusu şöyle. Yani bir enerji manipülasyonu söz konusu. Yani ailenizden ya da yakın çevrenizden birisi bu iki kişinin, yani partnerinizle sizin arasındaki ilişkiyi bozmak için büyü ve bilimin ilginç bir karışımını kullanmış olabilir. Hani olan bazı şeylere, konuşulan, kullanılan bazı kelimelere siz de anlam veremiyor olabilirsiniz. Ve mental açıdan rahatlamanız için bu konuşmanın yapılması gerekiyor. Evet, gerçekten ilginç çıkmış. Niyetlerinizi, dileklerinizi doğrulamak için iki tane de tarot kartı çekeceğim müsaadenizle. İlk kartım. Yolda diyor. Parşömen birlisi.
Hani bu kart doğrudan olmasa da dolaylı olarak bir seyahati veya bir taşınmayı gösterse de hani ben şu şekilde yorumlamak istiyorum. Hani şuradaki tabeladan yola çıkacağım aslında. Ve buradaki erkek şahsın bir ayağı trende, merdivenlerde, basamaklarda, bir ayağı da yerde. Yani burada aslında ima edilen şey bir çeşit kararsızlık. Yani sizin seçimleriniz ve tuttuğunuz yönlerle alakalı. Genel olarak hayatınızda. Yani hayatınızdaki bir proje, bir ilişki, yani mesleğiniz, kariyeriniz, hatta oturduğunuz, ikamet ettiğiniz yerleşim yeri hakkında nasıl bir yol tutacağınızı ima ediyor olabilir. Yani burada aslında kart bana diyor ki karışık duygular içerisindeyim. Ama karar verme zamanı geldi. Artık birleşme, bir olma enerjisinin hayatıma girmesinin zamanı geldi diyor. Hani her ne kadar emin olmasanız da trenin bacası burada tütüyor. Yani kendinizi eğer yakın bir yere ya da uzak bir yere hiç fark etmez gitmek zorunda hissediyorsanız ya da gitmeniz gerekiyorsa diyor ki kartın enerjisi kesinlikle atla trene ve hiçbir şeyi düşünme. Yani fincanla bağlantılı şekilde hani onunla bağlantı kuracağım. Ertelediğiniz ne varsa konuşma, yüzleşme, onunla yüzleş diyor. İkinci kartı çekelim. Evet, burada da iki dünya kartı geldi aslında. Hani ilk çektiğim kartı biraz daha destekleyici nitelikte. Şöyle, hani bu hem iş hem de kişisel hayatınızda hani ufkunuzu genişletmeniz için harika bir fırsat olabilir. Yani yolculuğa çıkmanız gerekiyorsa çıkmanız gerekiyor. Bu kart son derece destekleyici enerjiler içerisinde. Hani tek bir istikamete artık yönelmeniz gerekiyor. Kararsız olmanın size kazandırdığı hiçbir şey yok. Hani şimdiye kadar gördüklerinizden, deneyimlediklerinizden daha büyük fırsatlar söz konusu. Hani hayata dair bilginizi, görgünüzü, algınızı, menzilinizi, kapsama alanınızı genişletmeniz ve sınırsız seçeneklerden, sınırsız olasılıklardan sizi zenginliğe götüren yollardan bir tanesini seçmeniz gerekiyor.
Ve aslında burada söylemek istediğim, burada görünen 3 tane sepet. Sizin bu yolculuğunuzda vereceğiniz karar her neyse bu süreçte size yardımcı olacak, yardım edecek 3 kişi arasındaki olası bir ortaklığı, sepetlerin yan yana olması aslında aralarındaki yakınlığı da gösteriyor. Hani seyahat ve taşınma ilk çektiğim kartla aslında bağlantılı, onu da destekliyor. Seyahat ve taşınma gündemi hayatınıza geliyor ya da hatta gündeminizde bile olabilir. Evet, sizin niyetinize 3 Ağustos Cumartesi günü için kapattığım kahve falı ve tarot falım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım harika bir gün geçirirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.